Bu videomuzda personel aylık fazla mesai takip tablosunu oluşturacağız. Öncelikle tablomuza göz atmak gerekirse bir veri tabanı sayfamız olacak ve bu veri tabanı sayfamızda personellerimizin hangi tarihte ne kadar mola yaptığı, kaçta mesaiye başlayıp kaçta bitirdiği ve toplam o gün kaç dakika çalıştığını saklayacağımız sayfamız olacak. Bu sayfamızı bir kere kuracağız ve bir daha dokunmamıza gerek kalmayacak. Rapor sayfamızda ise personellerimizin günlük olarak çalışma saatlerine girişini yapabileceğimiz bir alanımız var. Bütün işlemimiz burada gerçekleşecek. Daha sonra burada bu alanda ise hangi aya ait verileri görmek istiyorsak belirleyeceğimiz tarih alanımız, günlük o iş yerimizde kaç saat çalıştığımızı gösteren alanımız olacak ve hafta tatili sadece pazar mı yoksa cumartesi pazar olarak mı kullanılıyor onu belirliyoruz ve gördüğümüz gibi burada hafta saat tatilimizi değiştirdiğimizde toplam ay sonunda kadar çalışılacak gün ve günlük çalışma saatine göre toplam aylık çalışma saatini otomatik olarak tablomuz oluşturacak. Daha sonra yine tarihimizi değiştirerek hangi ayda kaç gün çalışılmış ve personellerimizin toplamda kaç saat çalıştığı ve aylık toplam çalışma saatinin üstünde bir çalışma süresi elde edip etmediklerini, yani fazla mesaiyi ne kadar hak ettiklerini bulabileceğimiz alanlar bulunacaktır. Hadi gelin bu tabloyu birlikte tasarlamaya başlayalım. İlk olarak sayfalarımızı hazırlayarak başlayalım. İlk sayfamız rapor sayfası olacak. İkinci sayfamız ise veri tabanı, yani database D B olarak yazabiliriz. Daha sonra veri tabanı sayfamıza tablomuzu, verilerimizin girişini yapacağımız alanlarımızı hazırlamaya başlayalım. İlk olarak personel adı, ikinci olarak gün, ay, tarih, bütün veri girişlerimizi yazacağımız alanlar hazır olacak. Mola, öğle molası ve üç molası olarak düşünebiliriz. Daha sonra bitiş saati, daha sonra çalışma süresi, toplam o gün o personelimiz kaç gün çalıştığını belirleyeceğimiz alan. Daha sonra tarih, ay ve yıl olarak Yeni hücreler ekliyoruz. Hücrelerimizi biraz genişletelim. Rahat rahat verilerimizi sığdırabileceğimiz alanlar olsun. Şöyle yapsak yeterli olacaktır. Toplam çalışma süresini, hatta biraz da görsellik ekleyelim. Toplam çalışma süresinden önce şöyle bir basit bir kenarlık ekleyelim hemen hücrelerimizin altına. Gün içerisinde personelimizin adı, hangi günde veri giriş yaptığımız gibi bilgilerimizi bulunduğu alanda toplam o gün hangi personelimiz kaç saat çalışmış, bunun formülünü hazırlayalım. Direkt eşittir yazdıktan sonra bir parantez açıyoruz. Bitiş saatinden, hatta bir parantez daha açalım. Bitiş saatinden başlangıç saatini çıkarıyoruz. Parantezimizi kapatıyoruz. Bu saat olarak biz çalışma süresini dakika olarak alacağımız için bunu bir günde bin dört yüz kırk dakika olduğunu biliyoruz ve bin dört yüz kırk ile çarpmamız gerekiyor ki toplam çalışma saatini toplam çalışma dakikası olarak elde edebilelim. Daha sonra kullanmış olduğum molaları bu toplam çalışma saatinden çıkarmamız gerekecek. Bunu da yaptıktan sonra herhangi bir veri olmadığı için sıfır değerini görüyoruz. Şunu şöyle biraz uzatalım. Sonuçta birçok veri gireceğiz buraya. Yalnız şöyle bir durumumuz var. Biz böyle bir e, değer olmayan ya da boş olan hücrelerde herhangi bir şey görmek istemiyor, istemiyoruz diyelim. Bunun için de formülümüzün başına eğer yazıyoruz. Parantezimizi açtıktan sonra e boşsa, yani personel adının bulunduğu hücre boş ise boş bırak, pardon, boş ise boş bırak, değil ise bu işlemi gerçekleştir diyoruz. Formülde bir hatamız var sanırım. Alt eğer e boşsa boş bırak, parantezlerimizde birkaç eksiğimiz var gibi görünüyor. Evet, şu anda oldu. Bir parantez eksik olarak belirlediğim için. Şu anda herhangi bir değer olmadığı için burada formülümüz var. Ama işlemimiz herhangi bir sonuç göstermeyecektir. Personel adının bulunduğu hücre boş olduğu için. Tarih için yine herhangi bir değer boş, yani personel adımızın olduğu hücremizde herhangi bir veri yoksa tekrar herhangi bir şey görmek istemiyoruz diyelim. Eğer boşsa personel adımızın bulunduğu hücre boş bırak. Eğer yanlışsa diyoruz, bu, bu sefer tarih ilk başta yıl bölümü, sonra ay hücresi, sonra gün hücresini seçtikten sonra parantezimizi kapatıyoruz ve bütün formüllerimizin parantezlerini kapattıktan sonra Enter'a basıyoruz. Yine aynı şekilde herhangi bir değer olmadığı için şu an için boş gözük görünüyor. Ay için ise tekrar hücremizde herhangi bir değer olmadığında yapılması gereken işlemle başlıyoruz. Yine aynı şekilde hücremiz boş bırak, değilse metne çevir. Buradaki belirlediğimiz tarihimiz metin, ya, E S C'ye bastım, çok özür diliyorum. Hemen hızlıca yazacağım. Eğer E boşsa boş bırak, değilse metne çevir. Burası ay için bütün ayın ismini görmek istediğimiz için dört tane A yazıp parantezimizi kapatıyoruz. Yine aynı şekilde yine yıl içinse yapmamız gereken tek farklılık oradaki formülü kopyalıyoruz. Bütün her yer aynı. Sadece şuradaki A'ları dört tane Y olacak şekilde işaretliyoruz. Daha sonra ilk başta çektiğimiz alana kadar bütün formüllerin ilerlemesi için sağ alttan çift tıklayarak bütün verilerimizi girmiş oluruz. Örnek olarak herhangi bir değer yazalım ve günlük çalışma saatinin formüllerimizin çalışıp çalışmadığını test edelim. Mehmet, hatalar almaya başladık. Gün, bugün ayın on dört on iki bin yirmi iki, başlangıç saati sıfır otuz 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 on yedi dediğimizde günlük dört, şuradaki çift tırnağı unutmuşuz. Günlük dört yüz elli dakika, yani yedi buçuk saatlik bir çalışma süresi gerçekleştirdiğini personelimizin görmüş olduk. Şimdi burayı silelim. Formüllerimiz doğru olarak çalışıyor. Ve rapor sayfamızı düzenlemeye başlayabiliriz.
Bunun için yine şuradaki verilerimizi bitiş saatine kadar alıp şöyle sayfamızda herhangi bir yere yapıştırıyoruz. Hücrelerimizi biraz açalım. yirmi beş piksel gibi bir şey olabilir. Daha sonra burayı biraz şöyle bir renklerle renklendirelim, dikkat çekici hale gelsin. Şuraya da bir bütün hücrelerimize kenarlık koyalım ki giriş alanlarımız belli olsun. Bu arada görünüm kısmından kılavuz çizgilerini kaldır dediğimizde kılavuz çizgilerini de artık görmüyor olacağız. Daha sonra tarihlerimizi ve mesai saatlerimizi, günleri, o ay kaç gün çalıştığımızı ve toplam aylık çalışma saatimizin ne olduğunu gösterecek alanımızı yazmaya başlayabiliriz. Tarih, günlük çalışma saati, hafta tatili, hafta tatili, toplam iş günü ve aylık çalışma saati diyerek metni kaydır diyelim ki hücrelerimizde tam olarak görünsün. Daha sonra tekrar yine aynı düzenlemeleri yaparak verilerimizi buraya istediğimiz gibi girebiliriz. Daha sonra artık personellerimizin o ay içerisinde kaç gün çalıştığını gösteren ve o ayda toplam kaç saat mesai yaptığını gösteren alanımızı belirliyoruz. Bütün raporlarımız aylık olarak artık şu anki hazırladığımız alanda görünecek. Çalışma günü, toplam çalışma saati diyelim ve fazla mesai. Yine burayı metni kaydır diyerek hücre içerisinde düzenlenmesini sağlayalım. Ve tablomuz neredeyse bitmek üzere. Tarih kısmında buraya bir on iki bin yirmi iki yazdıktan sonra C T R L bir tuşu yardımıyla ya da sağ tıklayıp hücre biçimlendir diyerek ya da sayı kısmından tüm sayı biçimlerine tıklayıp tarihi seçtikten sonra buradan görünmesini istediğimiz tarih şey, biçimini seçerek hangi aydaki bilgileri toplamak istediğimizi belirteceğimiz tarihi buluyoruz. Günlük yedi buçuk saat çalıştığımızı farz edelim. Hafta tatilimiz için buraya bir veri doğrulama seçeneği hazırlayacağız. Üstten veri sekmesinden veri doğrulamaya tıklıyoruz. Liste, buraya pazar, noktalı virgül, cumartesi ve pazar yazıyoruz. Yani hafta tatillerimiz bu iki günden birini seçeceğiz. Şöyle gördüğümüz gibi. Burayı da metni kaydır diyerek verilerimizin tam olarak sığmasını sağlayabiliriz. Şöyle biraz da genişlettiğimizde sanırım artık her şey daha iyi olacaktır. Toplam iş günü. Burada o ay içerisinde toplamda hafta tatillerini çıkardığımızda toplam kaç iş günü çalışılacağını belirlenen alanımız olacak. Bunun için hücremize eşittir koyup tam iş günü ulusal formülünü seçiyoruz. Başlangıç tarihi olarak buraya yazdığımız bir Ekim iki bin yirmi ikinin bulunduğu sütunu seçiyoruz. Daha sonra bu ayın, yani Ekim ayının son gününe gitmek istediğimiz için bitiş tarihi olarak seri ay, yine başlangıç tarihimiz noktalı virgül sıfır, yani bu ayın son günü olarak belirlemek istediğimizi söylüyoruz. Daha sonra hafta tatili olarak seçeceğimiz, yani biz burada e, yalnızca pazar on bir yazarsak yalnızca pazar günlerini hafta tatili olarak belirliyoruz. bir yazarsak cumartesi ve pazar günleri. Ancak bizim burada bir değişkenliğimiz olduğu için buraya eğer parantez içerisinde Hafta tatilinin hücresi eşittir pazar ise on bir, değil ise bir olarak belirlensin istiyoruz. Ve hafta tatilimizi belirledikten sonra hemen kontrol edelim. yirmi bir gün, pazar dersek yirmi altı gün. Aylık toplam çalışma saatimiz ise aslında basit bir çarpma işlemi. Toplam iş günü çarpı günlük çalışma saati. yüz doksan beş saat. Pazarlar, cumartesileri çalışırsak. Sadece cumartesi ve pazarları çalışmazsa yüz elli yedi buçuk saat gibi bir rakam olacak. Sonrasında personellerimizin belirlemiş olduğumuz ay içerisindeki toplam çalışma günlerini, toplam çalışma saatlerini ve ne kadar fazla mesai hak ettiklerini ya da hak etmediklerini bulacağımız alanın formüllerini yazmaya başlayalım. Personel adı olarak şimdilik Mehmet yazalım. Çalışma gününü, yani Ekim ayı içerisinde toplam kaç gün çalıştığını bulmak için eşittir çok eğer say formülünü yazıyoruz. Ölçüt aralığımız, birinci ölçü, ölçütümüz Mehmet. Mehmet'in personel adı veri tabanındaki veri tabanı sayfamızdaki personel adı sütununu seçtikten sonra noktalı virgül koyuyoruz ve ölçütümüz olan hücreyi seçiyoruz. Yine noktalı virgül koyuyoruz. İkinci ölçütümüz ilgili ayın bulunduğu alanları seçmek. Ay olarak belirlediğimiz veri tabanındaki alanı seçiyoruz. Noktalı virgül koyuyoruz. Rapor sekmesine tekrar geldiğimizde buraya oradaki veri tabanı sayfasındaki ayı eşleştirmek istediğimiz için metne çevir formülünü yazarak hangi ayı istediğimizi belirten hücreyi seçiyoruz ve F dörde basıyoruz. F dörde basmamızın nedeni ise formülümüzü aşağı doğru çektiğimizde ve verilerimizdeki o tarih hücremiz bizim aşağı çekmemizle beraber o da aşağı doğru kaymasın. Ay olarak belirlemek istediğimiz için yazıyoruz. Parantezimizi, parantezimizi kapatıp noktalı virgül koyuyoruz ve yıl olarak tabii belirleme yapmamız gerekecek. Üçüncü ölçüt aralığımız ise yılın bulunduğu alan ve üçüncü ölçütümüz yine aynı şekilde Metne çevir diyoruz. Tarihimizi seçiyoruz. F dörde basıp hücremizi sabitliyoruz. Daha sonra çift tırnak içerisinde dört tane Y yazarak formülümüzü tamamlıyoruz. Yine aynı şekilde hani burada çektiğimizde personel ismimiz bulunmasa da biz burada sıfır görmek istemediğimiz için eğer E boşsa, yani personel adının bulunduğu hücre boş ise boş bırak, değil ise bu, bu işlemi yap diyoruz. Yani sildiğimizde doğrudan gözükmeyecektir. Yani oraya bir isim girmemiz ya da bir veri girme, girmediğimiz sürece burada herhangi bir değer görünmeyecektir. Toplam çalışma saatimiz ise çok etaplı formülü kullanarak personelimizin o ay içerisinde ne kadar süre çalıştığını bulmamıza yardımcı olacaktır. Aralık toplamı olarak çalışma sürelerinin bulunduğu sütunu seçiyoruz. Ölçüt aralığı olaraksa yine personelin personel bazlı arama yaptığımız için personel adının bulunduğu sütunu seçiyoruz. Ölçüt personel isminin hangi personel ismini arıyorsak onun bulunduğu hücreyi seçiyoruz. Ölçüt aralığı ikide yine çalışma gününde olduğu gibi ilgili ayın ve yılın bulunduğu hücredeki ay ve yılları bulmamız gerekecek. Aya tıklıyoruz. İkinci ölçütümüz yine aynı şekilde buraya metne çevir formülünü yazarak tarihimizin bulunduğu hücreyi seçip F dörde bastıktan sonra çift tırnak içerisinde ay olduğunu belirtiyoruz. Üçüncü aralığımız için yılı bulmamız gerekiyor. Yıl sütunu seçtikten sonra yine aynen e, metne çevir diyoruz. Ve hücremizi seçtikten sonra F dört ile sabitliyoruz. Çift tırnak içerisinde yıl belirliyoruz. Ve Enter'a bastığımızda bazen böyle uyarılar alırsınız. Bir parantez eksik koyduğumuz için Excel bunu bizim için tamamlıyor. Yine biz bunu çektiğimizde sıfırlar ya da herhangi bir değer olmadığını göstermeye devam edecektir. Bunun için yine formülümüzün başına eğer E boşsa personel isminin bulunduğu hücre boş bırak, değilse formülü işlet diyoruz ve gördüğümüz gibi Formülümüz şu anda çalışmakta. Fazla mesaide ise toplam çalışma saati aylık toplam çalışma saatinden büyükse fazla mesai alacağını, eğer aylık toplam çalışma saatine eşit ya da küçükse fazla mesai alamayacağını belirteceğimiz formülümüzü yazıyoruz. Formülümüz eğer personelimizin aylık toplam çalışması küçük, eşit, aylık çalışılacak olan toplam saat diyoruz ve orayı sabitliyoruz ki tekrar aşağı çektiğimizde bizimle beraber o da aşağı kaymaya devam etmesin. Eğer doğruysa sıfır, eğer küçük değilse yani yüz doksan beş saatten fazla ise toplam çalışma saati eksi yüz doksan beş saatin bulunduğu hücreyi seçerek Enter'a basıyoruz ve formülümüzü oluşturmuş oluyoruz. Yine boşsa personelin bulunduğu hücre, burada herhangi bir değer görmek istemediğimiz için E boşsa hücremizi seçiyoruz, boş bırak diyoruz ve formülümüzü işletiyoruz. Şurada bir parantez kapatmayı unuttuk. Tamamdır. Şöyle sildiğimizde hepsi beraber gitmiş olacaktır. Birkaç tane ya birçok personelimiz olabileceği için bu hücrelerimizi şöyle istediğimiz kadar uzatarak formüllerimizi yaymış olalım. Son olarak yapmamız gereken şey bir V B A kodu işleteceğiz. Yani şuraya, şu alana personel adı, gün, ay, yıl, tarih alanına girdiğimiz verileri veri tabanına otomatik olarak yazdır-, yazdıracağımız kodları oluşturmaya başlayacağız. Öncesinde ekle kısmından bir buton oluşturuyoruz. Çizimler, şekiller, herhangi bir butonu şekli seçerek şöyle istediğimiz alana yerleştiriyoruz. Şöyle birkaç düzenleme yapalım. Şekil dolgusunu dolgu yok diyelim. Şekili ana hattını şöyle temamıza uygun bir renk olarak belirleyelim. Mesai girişi, girişi olarak ismi belirliyoruz ve rengi şöyle siyah yaptığımızda görmüş oluyoruz.
Metni biraz ortalayalım, büyütelim, kalınlaştıralım ki görüntüsü biraz şey olsun. Daha sonra Alt F on bir tuşlarına bastığımızda şöyle kodlarımız oluşuyor, karşımıza çıkacak. Burada dikkat etmemiz gereken tek şey, veri girişini yaptığımız alanların biz A üç hücresi ile I üç hücresi aralığında veri girişi yaparak veri tabanı sayfamıza aktarmış olduğumuzu biliyoruz. Dikkat etmemiz gereken şey burada bu iki hücre aralığını doğru seçmiş olmamız gerekmekte. Daha sonra bu kod yapısında veri tabanı ismini, sayfa ismini, D B ismini ve sonrasında bütün raporlarımızı göreceğimiz şuradaki rapor, veri tabanı ve hücreleri doğru yazdığımızda herhangi bir sorunla karşılaşmayacağızdır. Çalıştıralım. Gördüğümüz gibi kodlarımız doğru bir şekilde çalışıyor. Bunu artık kapatabiliriz. Bu kodları tek tek anlatmıyorum. Konumuz V B A kodları olmadığı için. Ancak bunları videonun açıklamalar kısmına paylaşacağım. Oradan kopyalayıp siz de sayfanızda kullanabilirsiniz. Daha sonra kodumuzu oluşturduktan sonra butonumuza sağ tıklıyoruz. Makro ata diyoruz ve giriş makrosu, az önce düzenlediğimiz makroyu seçerek tamama tıklıyoruz. Şu an için veri tabanımızda az önce çalıştır dediğimizde bir boş bir sayfa atadı. Herhangi bir şey görmüyoruz. Buraya Mehmet diye bir personelimiz vardı. Yazalım. Bugün ayın on dördü, on dört Ekim iki bin yirmi iki, başlangıç sıfır sekiz, mola otuzar dakika, üç tane mola kullanmış olsun Mehmet. on yedide de mesaisini bitirmiş olsun. Mesai girişi butonuna tıkladığımızda gördüğümüz gibi Mehmet bir gün çalıştı, dört yüz elli dakika çalıştı ve iki yüz yirmi beş dakika fazla mesai almış gibi görünüyor. Bunun nedeni ise şu: biz bütün işlemlerimizi dakika olarak hesapladık. Buraya da dakika olarak çektik ama biz saatle karşılaştırıyoruz. Bunun için formülümüzün sonuna bölü altmış dediğimizde saate çevirmiş oluruz ve artık bütün işlemlerimiz gerçekleşmiş olacaktır. Şöyle bir parantez daha açıp Ee, yaparsak şuraya bir parantez daha kapatıp çok hesaplanın başına da bir parantez daha açarsak herhalde bir sorunla karşılaşmayacağız. Oradaki hatayı almayacağız diye düşünmüştüm ama almaya devam edeceğiz galiba. İkinci personel olarak Mustafa diyelim. Yine Mustafa da on dört on iki bin yirmi iki tarihinde sıfır sekizde işe başlayıp on beş otuz on beş daha fazla çalışmış, az mola yapmış. Ama bir de on yedi otuzda mesaisini bitirdiğini görüyoruz. Tekrar bilgiler girildi dedi. Buraya Mustafa'nın bilgileri geldi ancak buraya gelmedi. Neden? Burada çünkü Mustafa'yı yazmadık. Mustafa'yı yazdığımız anda yine buraya böyle altmış dememiz gerekiyor ki saate çevirmiş olalım. Yazdığımız anda Mustafa hakkında bilgiler de gelmiş olacaktır.